Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Can ve bugün sizlerle Slither.io oynuyoruz arkadaşlar. Slither.io beklenen seri arkadaşlar. Şimdi Slither.io tanıtım videosu çekeceğim arkadaşlar. Tamam, burada tanıtalım. Buraya basınca skininizi değiştirebiliyorsunuz, aynı Agario gibi. Oha lan, bu ne? Tek göz var. Evet, işte bu İngiltere falan vardı. Ben bunu seçtim. Ok diyoruz. Buradan ismimizi diyoruz. Ne yazalım? Memo Reis yazalım. Memo Reis. Evet, şimdi bunu yazdık. Çıkalım. Of, play oyna oyna oyna. Şimdi başlıyoruz. Oha, birinci bu. Evet arkadaşlar, böyle adamlar var işte. Bunların önüne geçiyoruz. Onlar eğer bize çarparsa onlar şey oluyor. İşte böyle. Küçücük adam. Bununla küçüklere dikkat edeceksiniz. Büyükseniz küçüklere dikkat edeceksiniz. Yani öyle diyorum ben size. Yoksa küçükler sizi hemen öldürüyor arkadaşlar. Mesela bu. Böyle birazcık yemek yiyince hızlanıyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim bir de. Bak mesela bunun önüne geçebiliriz. Biraz daha hızlı yani yemeğimizi falan yiyelim. Şunlar da yani Agario gibi oyun. Sadece biz yılanlı değişik bir oyun arkadaşlar. Evet, oynuyoruz şu anda. Birinci 28 mi 29 milyon 739 oldu şu anda. Bayağı bir çok yani. Evet arkadaşlar, siz de 2 saniyenizi ayırıp like ve yorum atmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olun yani. Zorlamıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar. Ben bu oyunun çok güzel olduğunu duydum yani. Ben de bari bunu çekeyim dedim. Bunun bu arada serisi de gelecek arkadaşlar. 1 2 3 bölüm falan çekebilirim. Şimdi bir de böyle büyükler küçükleri bir sıkıştırıyor arkadaşlar. Sonra onları içine kapatıyor. Ölene kadar sizi bırakmıyor mesela. Arada sırada bırakanlar oluyor ama bazıları ölene kadar yani sıkıştırıyor, sıkıştırıyor, sıkıştırıyor. En sonunda öldürene kadar öyle tutuyor yani. Öyle bir şey var bir de burada. Bir de içinden geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim bir de. Evet, öyle geçiyorsunuz. Daha çok küçüğüm. Onun için geçemiyorum. Biraz daha büyüğüm arkadaşlar. Of of of. Anam. Anam. <laughs> Ona yenilmeyelim de. Ne olursa olsun yani. Şimdi bayağı bir yani yiyecek topladık böyle.
Bayağı da büyüdük yani. Şimdi şunu trolleyeceğim arkadaşlar. Trolleyeyim derken o bizi yemesin. Vallahi üzülürüm. Billahi üzülürüm. Ah! Uuu, öldürdük. Just now really the ball. Ana bak işte böyle uyanıklar oluyor arkadaşlar. Çok uyanıklık yaptı ya. Olmadı işte arkadaşlar. Olmadı. Evet. Evet, siz de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya en az 5 like gelir mi? Hadi gelsin de bunun serisi de gelir arkadaşlar. Hadi 5 like gelirse bunun serisi. Oo, bey! Gel attı bey. Gel attı anam. Evet arkadaşlar, birinci oluyoruz. Oo! Abi bayağı bir büyüdük yalnız he. Vay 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 babam. Süperiz arkadaşlar. Birdenbire kötüyüz dedik. Süper olduk. Ha, artık hayırlısı. Abi ben adım ne ki? Birinciyim şimdi de arkadaşlar. Vallahi çıldırırım he. Oo. Mare mere ba vele beti bao. Of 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 of. Bayağı bir artık iyi oynuyor. Korktum ya birdenbire. Şu ölürse bizim için çok güzel olacak. Mini mini bow. Böyle böyle bow. Evet arkadaşlar, acaba kaçıncıyız onu çok... Oha. Of. Mevzu var. Arkadaşlar ben oha. Evet arkadaşlar, bayağı bir ilerledik yani. Böyle devam edersek süper olacak. Aha. Yani şu kadar bir şey bile alacaksınız yani arkadaşlar. O derecede çok önemli yani. Bir puan bile çok önemli. Öyle diyeyim ben size. Heh, mal. Kendini öldürdü. <laughs> Bayağı büyüdük ya. Vallahi bayağı büyüdük arkadaşlar artık.
O. Just. Oha! Ana! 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 Aa! Arkadaşlar ne oldu ya bir anda? Oha ya. Evet arkadaşlar, çöktük. <laughs> Gördünüz yani siz de. Acayip yükseldik ve çöktük. Öyle bir şey yok artık yani, dedirtecektirim arkadaşlar. Bu bir ölsün var ya. Abo babam. Ah. Şimdi ben bu adam... Allah ya. Evet arkadaşlar, çok yaklaşmıştım ya. Yok böyle bir şey ya. Vallahi. Play diyelim. Abi vallahi nasıl yenilirim ya? Yok böyle bir şey ya. Evet arkadaşlar, çok büyük bir sıkıntıya girdim şu anda. Bunun ikinci bölümü belki cumartesi, belki de daha da yakın zamanlarda gelebilir arkadaşlar. Anam. Of, of. Ana. Ya arkadaş, ben orada nasıl yenilirim ya? Yok böyle bir şey ya. <laughs> Evet arkadaşlar. Böyle durumlarda oluyor yani. Düşünsenize bu mesela birdenbire yenildi. Full benim oldu. Abo, ben birinci olurum abi. Ben birinci olursam çıldırırım. Of. Mevzu var. Anam. Ya üf adam, bakın işte böyle sıkıştırıyorlar arkadaş. Böyle ya, bu ne la? Reklama bak ya. Videonun tam ortasında reklam çıkıyor ya. Olmuyor ama. İsmimizi değiştiriyoruz. Şimdi Pro Memo yapalım bir de. Allah. Pro Memo Memories. Acayip oldu lan. Abi çok güzel oldu. Of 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 of. Bayağı bir iyi oldu arkadaşlar ya. Bu son oyunumuz. Allah. Bir son el daha atalım. Sonra bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar, bu videoda 5 like gelirse çok mutlu olurum arkadaşlar. Ve bu serinin de devamı gelmiş olur yani. 5 like demek sonra serinin devamı gelmesi demektir. Evet arkadaşlar, size güveniyorum. Bir 5 like gelir mi? 5 like istiyorum sadece sizden. Daha da çoğu da olabilir. Evet. Şu anda çok berbat oynuyoruz. Ben farkında değilim. Bir adam bile bulamadık. Oy. Hadi. Hadi ben bu adamı öldürmeyeyim arkadaşlar. Oo, öldürdüm. Öldürdüm. Öldürdüm arkadaşlar. Ana ben de öldüm. Evet, öldürdüm arkadaşlar. Böyle bir şansım yoktu. Ama oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda bunun ikinci bölümü görürsünüz. 5 like istiyorum. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın. Bay bay.